Şimdi buradaki A şıkkına bakalım. Burada bir tamam var benim. Bir tamı yazdım ve 4 parçaya bölünmüş. Hop, 4 parçayı aşağıya yazdım. Bir dilimim daha var. Yazdım. Bir tam yenmiş, bir de bir çeyrek yenmiş. Çeyreği nasıl ifade ediyorum? 1 bölü 4 şeklinde ifade ediyorum. Peki ikinciye gelelim ya da şuradaki D'ye gelelim. 2 tane tam yenmiş. Hemen 2'yi yazdım yanına. Kesir çizgimi çizdim. Peki burada kaç parçaya bölünmüş? 2, 4, 5, 5 burada, 5 burada, 10 parçaya bölünmüş. Aşağıya yazdım onu. 10 dilimin kaç tanesi yenmiş? 5 burada yenmiş. Bir de burada yenmiş. 6 dilimi yenmiş. Yani 2 tane tam yenmiş. Bir de 10 dilime bölünüp 6 tane dilimi yenmiş. Bunu buradan böyle bu şekilde anlıyoruz. İkinci soruya geldim. 3 tam 5 bölü 6'yı boya diyor bana. 1, 2, 3, 3 tamamı boyadım. Ve 5 6 parçanın 5 dilimini de ne yapıyorum? Boyuyorum. 3 tam 5 bölü 6 olmuş oluyor. Üçüncü soruma geldim. Üçüncü soruda diyor ki size 3 tane tam gidin. Hadi 3 tane tam gidelim. 1 tane tamamı yedim. 2 tane tamamı yedim. 3 tane tamamı yedim. Buradayım şu an. 3 tam. 1 bölü 2 var bir de. Bunu da iki parçaya böl diyor aşağıdaki kadar. Bir dilim kadar diyor git diyor. Yani 3 tam bir de yarım yiyorum. 3,5 yemiş oluyorum. Bu 3,5 o anlamına geliyor. 3 tam 1 bölü 2 burası olmuş oldu. Peki şurada yapalım mesela. 5 tamı yapalım. Ama bu da 1 bölü 2'li. Şu farklı olsun. 2 tam olsun. 1 tam, 2 tam yedim. Bir de 4 bölü 5 yani 5 dilime böl diyor bunu. 1, 2, 3, 4. 4 tane çizgi yaptım. 5 dilime bölünmüş oldu. 4 dilimi niye diyor. 1, 2, 3, 4 dilim yedim. Ve burası 2 tam 4 bölü 5 olmuş oldu. Şimdi birim kesirleri karşılaştırmadan bakalım. Birim kesir neydi? Bir tane dilimini ifade ediyordu. 4 parçaya bölünmüş, bir tanesi boyanmış. 5 parçaya bölünmüş, birisi boyanmış. Büyük olanı işaretle diyor. Şimdi eğer ki sizin doğum gününüze 4 kişi katılırsa mı bir dilimi yiyen büyük yemiş olur? 4'e bölüyorsunuz pastayı. Yoksa 5 kişi olduğunuzda mı 5'e böldünüz? Daha fazla kişi katılırsa ne oluyordu? Diliminizin büyüklüğü yani birim kesriniz küçülüyordu sizin. O zaman en büyük kim? 1 bölü 4. Peki bakalım şimdi 5 kişi katılmış bir diliminiz.
6 kişi katılmış bir diliminiz. Büyük olan hangisi? Tabii ki de 5. Peki bakın şekle bakın. Bir parçanız mı büyük? Buradaki parça mı büyük? Tabii ki de daha az parçaya bölerseniz daha büyük olmuş olur. İki parçaya bölsem daha da büyük, böyle kocaman bir parça olmuş olacak. Burada da küçük olanı işaretleyin diyor. Yine aynı şekilde. Birim kesirleri sıralama var burada. 1 bölü 5, 1 bölü 6, 1 bölü 4. En büyük olanı işaretleyiniz demiş size. En büyük olan yani çeyrek olan 1 bölü 4. Peki bakalım şimdi tam sayılılara. 2 tam, 2 tam, 2 tam. Hepsinin 2 tam. Bunları karşılaştıramayız o zaman. 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 8 var. Yani daha az parçaya böldüğünüz daha büyük oluyordu. 8 dilime bölüp bir diliminiz mi büyük olur? 2 parçaya bölüp bir diliminiz mi büyük olur? Tabii ki de 2 parçaya bölüp bir, yani yarım. Şuraya bakalım. 20 dilime bölmüş bir tane bütünü. Burada 2 parçaya bölmüş. Hangisi daha büyüktür? Tabii ki de 2 parçaya böldüğünüz daha büyüktür. Burada da küçük olanı sormuş size. Tam tersi yani. Sonra burada ne diyor? Küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sırala diyor. Şurada büyükten küçüğe, şurada küçükten büyüğe. Hemen sıralayalım. 2 dilime böldüğüm ne olmuş oluyor? En büyük olmuş oluyor. 6 dilime böldüğüm küçük olmuş oluyor. 1 bölü küçükten büyüğe burası. 1 bölü 6. 1 bölü 4 küçüktür işareti bu şekildeydi değil mi? Büyük olan ağzı büyük olan büyük sayıya bakıyordu. Küçük olan şuraya küçük sayıya bakıyordu. Ya da K yapıyorduk böyle. Ve burası da 1 bölü 2 oldu. Şunu yapalım bir de. 1 bölü 10 mu büyük? 1 bölü 20 mi büyük? 1 bölü 15 mi? Daha az parçaya böldüğümüz daha büyük. 100 parçaya bölsek bir dilimi minnacık bir şey olacak. Düşünün. Ve 1 bölü 20 şeklinde bunları sıralayabilirsiniz. Bir çokluğun basit kesir kadarını bulma. Asıl önemli olan yer burası. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Bir sınıftaki 42 öğrencinin, sınıfınızı düşünün, 42 öğrenci olsun. 7'de 3'ü erkek öğrencidir. Sınıftaki erkek öğrencilerin sayısı kaçtır diye sormuş. Hemen ne yapıyorsunuz? Sınıfınızı kaç parçaya bölüyorsunuz? 7 parçaya bölüyorsunuz. Hemen bölüyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 parçaya böldüm. 42 kişiyi 7 parçaya bölmüş oldum. 42'yi siz 7 parçaya bölerseniz kaç olacak bir parçası? 6. Her bir parçada 6 kişi var. 6 kere 7 42. Sınıfı 7 parçaya böldüm bakın aşağıdaki kadar. Sonra bunun 3 tanesi, 3 parçası diyor. Erkekmiş diyor. O zaman 6, 12, 18. 6 kere 3, 18 olmaz mı? 18 kişi erkek olmuş oldu. Sınıftaki erkek öğrencilerin sayısı kaçtır? 18'dir. Bu kadar. Şimdi buraya geldim. 80 kilogram şekerin 8'de 3'ü her biri yarım kilogram şeker alan kutulara dolduruluyor. Bu iş için kaç kutu gerekir? Şimdi ilk başta ne kadarını dolduruyor onu bulmamız lazım bizim. 80 kilogram şekeri kaç parçaya böleceğiz biz şimdi? 8 parçaya böleceğiz. Kocaman bir dikdörtgen yaptım. Bunun içi şeker dolu. 80 kilo şeker var bu çuvalda. Kaç parçaya böldü? 8 parçaya böldü. Bölelim. 7 çubuk yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Peki 80'i 8 parçaya bölerseniz her bir parçası kaç olacak? 10. Her bir parça 10. 10, 10, 10, 10, 10. 3'ü, 3'ü diyor. 1, 2, 3. 10 ile 3 çarparsak 30. Yani 30 kilogramı yarım kilogram şeker alan kutulara dolduruluyor. 1 kilogramlıklara doldursanız siz 30 tane kutu olacak. Ama yarım kilo olsa daha fazla olmayacak mı? Evet. 30'da 2'yi çarparsak 60 tane kutu olmuş olur. Daha küçük kutulara koyuyorsunuz. Daha fazla kutuya ihtiyacım var çünkü. Bir otomobil 120 kilometrelik yolun 8'de 5'ini gidiyor. Bu otomobilin gittiği yol kaç kilometredir? Hemen ne yapıyorsunuz? Şekli çiziyorsunuz bir kere. Bu sizin yolunuz. A şehrinden B şehrine kadar gideceksiniz.
Bir otomobil 120 kilometrelik yolun burası 120 kilometre hepsi. 8'de 5'ini gidiyor. Yani yolu size 8 parçaya bölmüş yolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parçaya bölünmüş. 1 gitmiş, 2 gitmiş, 3 gitmiş, 4 gitmiş, 5 gitmiş. 8 parçanın 5'ini gidiyor diyor. 120'yi ben 8 parçaya böldüm. Bölelim bakalım. 12'de 8 bir tane. 1 kere 8 8 çıkardım 4, 40'ta 8 5. Yani her bir parça 15 kilometreymiş. 15 kilometrenin 5 parçasını gidiyor. 15 çarpı 5 diyelim. Ne oldu? 75 kilometreye gitmiş oldu. Bu otomobilin gittiği yol kaç kilometredir? 75 kilometredir. Son olarak dördüncü soruyu da yapıyorum. Ve sonrasını size bırakıyorum. Bir sınıftaki 36 öğrencinin 6'da 2'si tiyatro, diğerleri müzik kursuna gidiyor. Müzik kursuna giden öğrencilerin sayısı kaçtır? Şekil çiziyorum. Dikkat edin. Her defasında şekil çiziyorum. Siz de çizeceksiniz. 1, 2, 3, 4, 5 çubuk yaptım. 6'ya bölünmüş oldu. 36 öğrenci var. 36 öğrenciyi ben 6 parçaya böldüm. Her bir parçada kaç tane öğrencim var? 6 öğrencim var. 2 tane parçası tiyatroya gidiyormuş. Yani şunlar 6, 6, 12 tiyatro. Diğerleri ise müzik kursuna gidiyor. 1, 2, 3, 4 parçam var. Müzik kursuna giden öğrencilerin sayısı kaçtır diyor. 6 kere 4, 24 müzik oldu. Evet, bakalım kaç tane soru kalmış. 5, 6. Bunlardan da 2 tane yapayım ondan sonra. Bu çünkü birazcık ters sorular. Sonra diğerlerini siz yapın. İki soruyu yapalım. Sonrasını size bırakayım. Kumbaramdan çıkan paramın 7'de 3'ü 45 TL'dir. Bakın şimdi. Hemen ne yapıyorsunuz? Yine şekil çiziyorsunuz. Şekil, şekil, şekil. Başka hiçbir yolu yok bunun.
Hepsini şekilde yaptım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane çubuk yaptım. 7 parçaya böldüm. Kumbaramdan çıkan paramın 7 parçasının 3'ü 45 liraymış. Bakın 1, 2, 3. 3 tane eşit parça 45 lira. O zaman bir parçayı bulurum ben. 45'i 3'e bölmez miyim o zaman? Bölerim. 4'ün içinde 3 bir defa. 3 çıkardım 1, 15'te 3, 5 defa. Her bir parçam 15, 15, 15. Bakın 15, 15, 30. 15 daha 45. 3 parçası 45 olmuştu. Burası da 15, burası da 15, burası da 15, burası da 15 olmuş oldu. Kumbaramdaki paranın tamamı kaç liradır? Toplamda 7 parçam yok mu benim? 15 ile 7'yi çarparsam eğer bir parçası 15 çünkü. 5 kere 7 35, elde var 3. 7 kere 1 7, 3 de elde 10. 105 lira ne olmuş oldu? Bütün kumbaram oldu. Bir aracın gittiği yolun 8'de 4'ü, hemen şekil çiziyorum. Sıkılmak yok şekillerden. Üşenmiyoruz. Çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça oldu. Gitti, gitti, araç, araç gitti, gitti. 4 parça yol gitti. 4 parça yol ne kadar etti? 50 kilometre etti. O zaman bu yolun tamamı kaç kilometredir? 4 parçası 50'ymiş. Geriye 1, 2, 3, 4 parça daha kaldı. 4 parçası daha 50 oldu. 50, 50 kaç kilometre eder? 100 kilometre eder. Gerisini de aynı şekilde şekli canlandırın gözünüzde. Bunları çok rahat bir şekilde çözeceğinize ben inanıyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.